Bebeklerde bulantı kusma. Bulantı, iştahsızlık, huzursuzluk ve solukluk olduğunda akla gelmelidir. Kusma, bebeklerin yediği veya içtiği gıdaların ağızdan veya burundan gelmesi halidir. Kusmanın nedenleri bebeklerde çok çeşitli olabilmektedir. Herhangi bir enfeksiyon, örneğin üst solunum yolu, tonsilit, farenjit gibi, yine alt solunum yolları, bronşit, zatürre gibi enfeksiyonlar, idrar yolu enfeksiyonları, üriner sistem dediğimiz idrar yolu enfeksiyonları ve mide bağırsak sistemi enfeksiyonlarında kusma sık görülmektedir. Kusma olan bebeklerin mutlaka ayrıntılı bir muayenesi gerekmektedir. Çünkü nedenin ortaya konulup ona göre tedavisi seçilmelidir. Bu yüzden kusma şikayeti olan çocuğun mutlaka bir doktor tarafından, mümkünse de çocuk doktoru tarafından muayene edilip değerlendirilip tedavisinin ona göre düzenlenmesi gerekmektedir.